Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Planet Zoo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız e, bu yaban domuzları için yerimizi yapmıştık. E, emir box'ımızı açmıştık. Ve ayrı olaraktan ucuz belediye e, şelalemizi yapmıştık. Hemen şunları bir tık yamuk yapmışız. Onu fark ettim. Böyle hemen bir tık kaydıralım. Şöyle bir yerde olacak. Sen de şöyle bir yerde. Çok ince bir şeyleri var. Basmak o kadar zor ki. Heh, şöyle. Sen de daha böyle. Aynen öyle. Güzel. Şu anlık güzel gidiyoruz. Ee, karla zarar arasında gidip geliyoruz. Buradan hemen bölümün başlamasıyla beraber böyle bir hem alanlarımızı, yani alanımızın köşesini, hem de yeni hayvanlarımızı belirleyelim. Ayrıca hemen unutmadan önce ben buraya en önemli olan şeylerden birini unutmuşum yapmayı. Bir, elektrik yeri. Ben bunu gerçekten nasıl unuttum bilmiyorum. İki, su yeri. Bu ikisi olmazsa olmaz bunların. Kesinlikle olması gerekiyor. İkinci olarak para kazanmamız için gerekli olan şey Donate Box. Bu Donate Box'larımızı da hemen şöyle iki tane olmak üzere buraya koyalım. Research'ümüz gene tamamlanmış. Bunların da oyuncakları açıldı. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Ee, bu oyuncaklarına buradan erişilmiyordu sanırım. Hop, yok, bura değil. Burada değil. Nereydi? Ha, şura. <clears throat> Buradan bakıyorduk. Sizin isminiz neydi? Warthog. Bunlar bu dostlarımızın <clears throat> oynamayı sevdiği şeyler. Hemen bir tane şöyle rüzgar şeyinden koyalım. Bunlar ıslanmayı, serinlemeyi çok seviyormuş. Hemen buraya koyalım. Sonra bir tane small barrel feeder. Bir tane besleyici var. Besleyiciyi de nasıl koyalım? Şöyle koyabiliriz bence. Bir tane de kutu seviyorlarmış. Aslında şu anda koymaya gerek yok. Ama bir tane de kutu koyalım şöyle eğlensinler. Aynen öyle. Bunların oyuncak işi de bitti şu anda. Bakalım yeni ziyaretçilerimiz geliyor. altmış beş kişi geliyor şu anda.
Eğitimi kötüymüş. Yemekte şey okey. Ha mesela bir tane daha bakın burada şu anda arkadaşımız çalışıyor. Burada kimse çalışmıyor. O yüzden hemen bir oraya bir adam alalım. <clears throat> Vendor. Bir tane vendor aldık. İnsanların gelmesi açısından ne yapabiliriz? Şu anlık aslında pek bir şey yapamayız. Ama education'ı arttırmak için kimsenin olmadığı alanımıza ne koyabiliriz? Bilgilendirme tabelaları koyabiliriz. Ama ha, onlar neredeydi diyecektim. Burada. Şöyle bir döndürelim. Güzel. Şunun hafif daha dönme şey yok mu? Yok. Daha yavaş dönmüyor mu bunlar ya? Olsa dursun, hemen buradan da Warthog'larımızı seçelim. Bakın gördüğünüz gibi e, visitor'ımız geliyor. Buna say hello derseniz yirmi tane şu conversation creditlerden alabilirsiniz. Bu arkadaşlar bizim için önemli. Bizim e, şeyimizin, hayvanat bahçemizin sağlığı için gerçekten önemliler. Buraya ostriklerimizi <laughs> atalım. Buradan değil. Şu trade kısmından atıyoruz. Aynen öyle. Ostriklerimizi gelsin buraya. Deve kuşlarımız. Hızlandıralım. Bakalım bunlar da gelir birazdan. Gördüğünüz gibi ziyaretçi sayımız heh, arttıkça karımız da artıyor. Evet, bunlar ayı gibi. Ee, tabiatlarını hemen oluşturmaya başlayalım diyecektim. Alan yetersiz diyorlar. Ha. Şimdi bir saniye o zaman. Sizleri geri Trade Center'a yollamak zorundayım. Buraya e, kredilerle çok alan istemeyecek hayvanlar almamız lazım. Kaplumbağa kadar da değil.
Ha, yeni listeleme. Oha. Birden mi? Bu karınca yiyenler ne yapıyor? Allah, bu değil, yanlış yere tıkladık. Ne kadar alan istiyor bu karınca yiyenler? Hemen Zoopedia. dört yüz metrekare. Mis, tamam, bunlar iki kişi olsalar beş yüz falan isterler. Hemen şu birlik. Adopt. Aldık bir dişi. Şöyle genç bir erkek. Mis gibi. Üf, Bengal Tiger'lar da güzelmiş. Onlara daha sıra gelecek. Buraya hemen şuradan tık tık şu hayvanlarımızı salalım. O deve kuşları için çok daha büyük ve güzel bir alan yaparız. Çünkü deve kuşları hayvan gibi ürüyor ve çok fazla iş yapıyorlar. Yani onlardan bu yeşil parayı kastım açıkçası ben. Ama dediğim gibi aşırı pahalılar. Şimdi bir saniye, burası bize ne kadar getiriyor? Zarara bile sokuyor ara sıra. Niye şu anda ziyaretçilerimiz az ben de bilmiyorum. Azıcık şeyini düşürebiliriz aslında. Yani pardon, öncelikle bir her zaman açık kalsın. Adotlardan iki olsun. Hadi bunlardan da iki olsun. Böyle iki olsun, bu da güzel. Heh, geldi hayvanlarımız da. Gayet güzel. Bu arada beklediğimden bayağı büyükler. Daha küçük bir şey olur diye düşünmüştüm. Bunun ismi otuz iki. Bunun içi Ali. Şimdi swimming area istiyorlar. elli altı metrekare. Tamam, o basit. Soil arttırılacak. Hemen şuradan soil'ini arttıralım buranın. Şöyle. Allah Allah, şu anda niye kasıyor gibi oldu ben de anlamadım ama. Oo, bir F P S düşüyor ki şunu yaparken. Şöyle short grass daha. Tamam. Yüzme alanları, saklanacak alan istiyorlar. Okey. Şimdi, e, bunların önce bir Yani arkadaşlar yapabildiğim kadar düzgün yapmaya çalıştım ama birazcık değişik durdu, doğrudur. Ama bakalım ya, çok da kötü durmadı herhalde. Öyle sanıyorum yani. Şöyle. Şimdi bunlar bitki seviyor abi. Bunlara şöyle mesine kırmızı bitkilerimizi koyalım. İsmi neydi bunların? Cordyline bitkilerimizi şöyle koyalım. O aralardaki boşluklara şöyle orta boy, küçük boşluklara da şöyle küçük küçük atalım. Şöyle şuraya da bir tane. Sonra buraya, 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 buraya. Mis gibi. Arkaya ise şöyle büyük bir bitki atıp yanlarına böyle iki üç tane bitki bırakıp şöyle ee, sade bir görüntü aslında durabilir gibi. Mesela girişe de bir şey mi koysam acaba? Girişte çok boş kalmasın diye. Böyle büyük bir bitki yoksa, aa, bunun daha renkli. Evet, bunları buraya koyabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir tane buraya. Hop, bir tane de buraya. Tamamdır, gayet güzel oldu. Hemen şuradan e, uyuma yerlerini de yapraktan yapalım. Şöyle large olsun. bir, iki, üç tane. Ee, onun dışında hemen bunlara bir yemek yeri. Şöyle olabiliyor mu? Aa, aslında güzel yerler oluyormuş. Tamam, şuraya bir tane yemek. Ee, buraya bir tane de su. Tabii oyun izin verirse. Yok, su. Su da burada. Tamam. Gayet güzel oldu. Bunların şimdi ismine. Bunların da hemen ismine bakalım. Ha, biraz daha aslında şey yapmamız lazım. Ee, Bayırt tapir. Tamam. Bunlar da benzer şeyleri seviyormuş. Mesela şöyle bir bunu koysak. Bir tane bal kabağı topu koysak buraya. Bunlar da serinlemeyi seviyor. Sen şurada serinle. Burada çamur alanınız olsun. Bir tane kafa atabileceğiniz yer. Yemek yiyebileceğiniz yer. Bir de su. Siz bir de su istiyordunuz. Hemen şuradan. O hop. Allah dur, geri al. Tamam. Şöyle. Hafif derinliğini de halledir. Halledir. Hallettik miydi? Buraya da şöyle suyunu ver. Allah, geri al. Tamam. Şu şuraya. Şu, pıt. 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 Tamam. Suyumuzu şöyle ha sonunda koyabildik. Burası temizleme alanında mı? Temizleme alanında. Gayet iyi. Bunların su ihtiyacı karşılanıyor mu peki? yirmi dokuz metrekare. Bir saniye, ben onu hemen büyüteyim mi? Daha fazla büyütelim. Beni bir kaldır. Oo, bir saniye. Tamam, siz orada kalın. Bir şey demedik. Ee, şurayı öyle bir zeminle aynı boya alalım. Sonra burayı şöyle bir açalım. Tamam, gene burayı full su yapıyor bu. Böyle olsun artık. Bakalım, su alanı neredeyse kapsanmış. Ona daha sonra döneriz. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte yapacağımız bu kadar olsun. Buraya bir hayvan yeri daha açmış olduk. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, yorumlarda bir dahaki videoda ne yapmak istediğimi yazabilirsiniz veya aklınıza ne takılırsa onu da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.